ESHSPOR YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili izleyenler. Bugün yorumuyla spor ve siyaset gündemine yön veren bir konuğum var. Rasim Ozan Kütahyalı bizimle beraber. Hoş geldiniz Rasim Bey.
Hoş bulduk Hazal'cığım, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyidir. ESHSPOR yükseliyor benim ama çok bizim yani spor YouTube piyasasında yükseliyor ESHSPOR.
Da ilk. Evet.
Ben de destekliyorum.
Evet, o yüzden hemen böyle hızlıca bir
Benim ilk söyleşim burada. Hadi bakalım hayırlısı.
Hızlıca giriş yapalım. Galatasaray'ın şampiyonluğunu konuşalım istiyorum.
Evet. Galatasaray için Hazal'cığım tek cümle kur dersen bana Galatasaray'ı Osimhen şampiyon yapmıştır. Bitti. Yani tabii ki o kadar değil ama tek cümleye indirgersek Galatasaray Osimhen sayesinde şampiyon olmuştur. Yani benim sevgili dostum Acun'un düğün yaptığı gün ani baskın basanındır yöntemiyle alındı.
Hı.
Osimhen ve Galatasaray'ın kaderi değişti. Net ve tabii ki diğer faktörler de var. Avrupa'da bu sene başarı yok ama yani o gün Osimhen'i Fenerbahçe alsaydı Fenerbahçe şampiyon olurdu.
Evet.
Net.
Farklı bir şey konuşuyor olurduk.
Çok net söylüyorum. Eğer o gün Osimhen'i Fenerbahçe transfer etmiş, kiralamış olsaydı Fenerbahçe şampiyon olurdu.
Şimdi o zaman Osimhen'den devam edelim.
Evet.
Çünkü Osimhen'e biliyorsunuz ki bayağı bir teklif var hem Avrupa'dan. Aynı zamanda Fenerbahçe'nin de Osimhen'e bir ilgisi olduğu konuşuluyor.
Doğru. Çok. Ya ben pek inanmıyorum yani 100 milyon euro Fenerbahçe verecek mi ben pek sanmıyorum ama öyle bir goy goy var diyelim.
Alamaz mı Fenerbahçe?
Alamaz ya 100 milyon euro. Yani önce bir Mourinho'nun tazminatından kurtulsunlar da. <laughs>
Ama Mourinho'nun tazminatı aslında 15 milyon euro.
Tabii.
2 yıllık sözleşmeydi.
2 yıllık sözleşmesi.
Biri bitti.
Ama tabii Mourinho'nun gidip gitmeyeceği de belli değil. Yani Mourinho'nun kalması isteyenler de var. Osimhen konusu şöyle Hazal'cığım. Galatasaray çok istiyor. Çok güvendiğim bir dostum. Osimhen kaldı dedim. Bilmiyorum. Ama Osimhen Galatasaray'ı sevmekle beraber daha 26 yaşında ve denemek istiyor Avrupa'nın büyük kulüpleri. Ben 30 yaşında döneceğini düşünüyorum. 29-30 yaşında. Ama yani gerçi punduna getirilirse kalabilir. Ama 26 yaşında denemek isteyeceğini düşünüyorum. Çok da büyük bir para. Şeyle toplanabilir böyle.
Suudi Arabistan'dan da ciddi teklifler var.
Evet yani böyle havuzda bir para toplanabilir. Hani hepimiz koyalım imece usulü. Ama yani ben Osimhen kalıyor diye çok güvendiğim dostlarım söylemesine rağmen bana sorarsan hala tartışmalı derim. Yani Osimhen kalıyor mu kalmıyor mu? Galatasaray isterse o parayı bulur. Ama yani gerçekten hala emin değilim. Yani Osimhen'in kalıp kalmayacağına emin değilim.
Peki yüzde vermeniz gerekse yüzde kaç kalır veya kalmaz?
Vallahi o dostuma çok güvendiğim için %51 kalır diyorum. %49 gider diyorum. Ama gördüğün gibi kafa kafaya rakamlar.
Evet.
Galatasaray'ın bir kere artık önümüzdeki sene Şampiyonlar Ligi'nde çok önemli olması lazım. Tabii ki Şampiyonlar Ligi için Osimhen de çok etkili olur.
Evet.
Yani o kesin.
Icardi de geri geliyor.
Tabii yani Galatasaray'ın artık Şampiyonlar Ligi'nde tabii ki Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu hayal. Ama en azından Şampiyonlar Ligi'nde çok kuvvetli bir performans sergilemesi lazım. Avrupa'da Okan Hoca iyi gitmedi. Artık bu sene onu hedeflemesi lazım diye düşünüyorum. Fenerbahçe'de kendini toplayacağını düşünmüyorum.
Oraya da bir parmak basalım istiyorum.
Evet, evet.
Bugün yani Yayınlandığı gün şu anda Aziz Yıldırım ve Ali Koç bir buluşma gerçekleştirdi.
Aynen. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberi.
İddiaya göre de evet, iddiaya göre de Aziz Yıldırım Ali Koç'a dedi ki hani Eylül'de değil kongre kararını bir an önce al.
Evet, ben de öyle duydum. Ben doğru olduğunu düşünüyorum o haberin. Yani Aziz Yıldırım Eylül ayında kongre doğru değil. Çünkü hakikaten Eylül ayında kongre böyle bir saçmalıktır.
Resmi de açıklanmadı bu arada. Sadece Ali Koç söyledi.
Yani Eylül ayında kongre de bir açıdan saçmalıktır ya. Bunu kabul etmek lazım. Çünkü şey yapıyorsun, Eylül ayında ligler başlıyor. Hangi kongre?
Transferler.
Transferi kim yapacak? Dolayısıyla yapılacaksa geçen sene gibi hemen Haziran'da yapılıp geçmesi lazım. Ama Aziz Yıldırım bir daha aday olur mu? Çünkü Hakan Bilal Kutlualp vesaire, onlar, Mahmut Uslu.
Mahmut Uslu, Saadettin Saran.
Yani hiçbirinin çok, yani Hakan Bilal Kutlualp biraz sürpriz yapabilir, onu söyleyeyim. Ama Ali Koç'u devirebileceklerine inanmıyorum. İmkansız. Anca yine Aziz Yıldırım zorlayabilir.
Ama şöyle de bir söylenti var Rasim Bey.
Aziz Bey aday olursa. He.
Evet, yani şimdi mesela Hakan Bilal Kutlualp ve Mahmut Uslu'nun aday olduğunu biliyoruz. Kendileri zaten açıkladılar. İşte Saadettin Saran'ın da aday olduğu yakın çevresinden söyleniyor. Ama Saadettin Saran adaylığını net bir şekilde açıklarsa Aziz Yıldırım'ın adaylığını koyacağı iddia ediliyor. Yani o şekilde de mesela Hakan Bilal Kutlualp ve Mahmut Uslu çekilip sadece aday olarak Aziz Yıldırım kalır.
Bence de o. Çünkü Hakan Bilal Kutlualp geçen seçim tamamen Aziz Bey'i destekledi. Mahmut Uslu zaten Aziz Yıldırım özdeşleşmiş bir isim. Hakan Bilal Kutlualp tamamen Aziz Yıldırım'ın yanında durdu. Benim de program yaptığım, program arkadaşım Levent Ümit Erol da Hakan Bilal Kutlualp'a da çok yakındır. Aziz Yıldırım'ı o da çok destekledi. Onlar bir blok halinde Aziz Yıldırım'ı desteklediler. O da hatta o zaman Levent Ümit Erol bayağı bir Fenerbahçe muhalefetinin merkezi gibiydi.
Hı hı.
Onların aslında hepsi Aziz Yıldırım'dır. Saadettin Saran hariç. Mahmut Uslu da Aziz Yıldırım'dır. Hakan Bilal Kutlualp de. O cephenin şeyidir.
Hı hı.
Hani siyaset dedin sen bana, hem spor hem siyaset. Hani Süleyman Demirel Doğru Yol Partisi Genel Başkanı olamayınca 80'de Hüsamettin Cindoruk olduydu. Hani emanetçi genel başkan.
Evet. <laughs>
Yani gerçek genel başkan Demirel ama 87'ye kadar siyasi yasaklıydı. O ana kadar Hüsamettin Cindoruk götürdü. Onun gibi diyelim. Aziz Bey'in girip girmek istemesi. Ama yani ben şahsen Haziran'da bir kongreyle Aziz Yıldırım'ın yine Ali Koç'u devireceğine yine inanmıyorum.
Aa, neden?
Geçen sene de ben bunu söyledim. Yani geçen sene de hatta sevgili Bişar Özbey ile kavga ettik biz yayında falan. Çünkü dedi ki o rasyonel olan Aziz Yıldırım'ın kazanması dedi. Bir rasyonel değil. Bir açıdan Fenerbahçe kongre üyeleri ne olursa olsun Fenerbahçe'nin şampiyon yaptırılmadığı gibi bir paranoya inanıyor. Bir de geçen sene Allah var şampiyon olamamış bir Ali Koç ama Mourinho'yu getirdi, Acun'u getirdi. O dönem için büyük sükselerdi.
Evet.
Şimdi Mourinho tabii büyük sükse değil. Sergen Yalçın ve Emre'yi getirmek Acun'un isteği diye hep ifade ediliyor.
Hı.
Ama oradan sanki çıkıldı. Montella var.
Nuri Şahin de sanki o adaylar arasında.
Olabilir. Şimdi Montella'nın Ali Koç'un istediğini ben biliyorum. Ali Koç'la Montella'yı Türkiye'ye getiren adam Metin Korkmaz çok yakındır. Ve Metin Korkmaz'a Ali Koç'un bir yani temas kurduğunu tahmin ediyorum. Bir bilgim yok ama temas kurduğunu tahmin ediyorum. Montella'nın onun istediğini düşünüyorum. Ama Ali Koç'un kafasında hem Türkiye milli takımı hem Fenerbahçe olduğu için bir kere bunu ben Galatasaraylı olarak da kabul etmem. Bunu ben Metin Korkmaz'a da söyledim. Yani dedim ki Montella'nın öyle bir şey olması olamaz yani öyle bir şey.
Bir dönem sanki öyle bir Fatih Terim yapmıştı sadece.
Ama 3-5 maç Hazal.
Evet.
3-5 maçtı o.
Evet.
Yani çok geçici bir şeydi. O 3 maç bile sürmedi zaten hemen o ara Ünal Aysal Fatih Terim'i kovdu.
Evet.
Biraz benim de katkılarımla.
Hı hı.
Hemen bitti, Türk milli takıma geçti Fatih Terim. Montella'nın 2028'e kadar hem Türk milli takımın teknik direktörü hem Fenerbahçe teknik direktörü olamayacağına inanıyorum. Bir de Mourinho'nun oyun stili üçlü bir oyun stili. Yani oradan Montella o kadroyu devralıp devam edemez. Hatta Mourinho'nun oyun sisteminin bir benzeri Conte'dir. Hatta onu da konuşmuşlar.
Hı hı.
Conte hani devam etsin falan gibi.
Evet.
Ama dediğim gibi Montella'yı en iyi tanıyan adam Türkiye'de Metin Korkmaz. Orada dedi ki Montella Fenerbahçe'ye gelirse yani hallaç pamuğu gibi atıp en az 9-10 oyuncu alması lazım dedi. O da bambaşka bir portre olur. Dolayısıyla ben Montella'nın geleceğini de düşünmüyorum. Ben Mourinho'nun devam edeceğini düşünüyorum.
Şimdi onu soracaktım. Sizce Fenerbahçe Mourinho ile devam edecek mi?
Mourinho devam edecek. Edecek gibi gözüküyor. İstemiyorlardı başta. Yani ben Sergen'in, Emre'nin ne kadar istendiğini biliyorum ama tabii Ali Koç'un cephesini bilmiyorum. Kim yöneticiler Sergen'i, Emre'yi istedikleri açıktı. Ama Ali Koç öyle değil. Ben yine dönüp dolaşıp Mourinho'da kalacaklarını düşünüyorum.
Bir de şöyle bir parantez açayım. Mourinho ile eğer devam edilirse Fenerbahçe teknik ekibi değişecekmiş Mourinho'nun. Bir de böyle bir bilgi var.
Doğrudur. Bir de bir şey söyleyeceğim. 2018'de Ali Koç iktidarı devraldığından beri Fenerbahçe'de her sene teknik adam değişti.
Evet.
İlk kez 2 sene üst üste aynı teknik adam olacak yani.
Biri
Bir kere de oluversin ya. Yani ben hep onu söylüyordum. Eğer 6 sene üst üste bir teknik adamda ısrar edilseydi Fenerbahçe bir şekilde şampiyon olurdu ya. 7 sene oldu bu sene. 2018-2025. Yani 7 sene içinde bir teknik adam. 7 sene içinde kesinlikle bir şampiyonluk olurdu ya.
bence İsmail Kartal olsaydı en başta.
Devam et. Ama işte orada da sabır yok Hazal'cığım. Sabır yok yani. O Fenerbahçe camiasında sabır yok.
Ama kaç yıldır şampiyon olamadıkları ya da herhangi bir başarı olmadığı için
Sebat yok. Onun tabii onun yarattığı travmayla aynen söylediğin gibi bir durum var. Mourinho da gitse yani tabii Mourinho'nun ben Türkiye ile bağının koptuğunu düşünüyorum. Yani Türkiye'yi artık küçümsüyor, aşağılıyor.
soruları da cevaplamıyor.
Başarılı olacağını düşünmüyorum. Ama öbürlerinin de başarılı olacağını düşünüyorum.
Yani dolayısıyla bir sıkışmışlık var. İşte o yüzden Fenerbahçe gidiyor. İşte Fenerbahçe Gönüllüler Derneği'ni basıyor. Görüntüler çıktı değil mi? Değişik bir görüntüler var orada.
Evet.
Yani Ali Koç'un da kimyası bozulmuş durumda. Artık yani ben eskiden Fenerbahçe'yle ilgili geyik yorum çok yapardım. İşte bu sezon Fenerbahçe şampiyon yapacaklar falan. İnce Uluç'tan devraldı. Artık onu da yapmak istemiyorum. Çünkü gerçekten Fenerbahçeli kardeşlerimin kimyası, psikolojileri bozuldu Hazal'cığım. Çok bozuldu.
Evet, o zaman son bir soruyla programı da kapatalım.
Evet, bitirelim.
Önümüzdeki sezon için bir öngörünüz var mı? Galatasaray veya Fenerbahçe özelinde de, hepsi özelinde olabilir.
Valla benden klasik beklenen önümüzdeki sezon için bir öngörüm var. 2025-26 sezonunda Fenerbahçe'yi şampiyon yapacaklar demem beklenir.
<laughs>
<laughs> Ama artık bunu desem de o kadar fazla yemezler ki. <laughs> Yani diyeyim mi demeyeyim mi? Fenerli kardeşlerim kızdırayım mı emin değilim. Yani dur bakalım biraz bir bu sezon bitsin.
Tamam.
Daha teknik olarak da 2 hafta var. Biz erken bitirdik. Sonrasında bakacağız. O bir tabii bizim Galatasaray'ın eskiden beri sloganıdır. İlk Doğan Koloğlu başlamıştır. Sonra İnce Uluç, sonra ben. Bu sezon Fenerbahçe'yi şampiyon yaptıracaklar deyip böyle bir ters manyel, psikolojik ters totem, ters totem yaparız.
<laughs> Ters totem galiba. <laughs>
Bakalım daha yeni başladık. Bu sezon bitmedi.
Evet.
En son haber Spor'da, ESH Spor'da, daha şey değil mi?
ESH Spor.
ESH Spor oluyor.
Evet. <laughs>
ESH Spor'da yorumlara devam edeceğiz. Yeni sezonda ne olacak yorumlarız. Onları konuşuruz.
O zaman çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
ESH Spor'dan bugünlük bu kadar.